Herkese merhabalar. Bench Arkası'nın yeni bölümünde Efe Güven'in ardından özel bir konukla yine birlikteyiz. Galatasaray Tekerlekli Basketbol Baş Antrenörü Sedat İncesu ile birlikteyiz. Hocam kırmadığınız için öncelikle teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim Can. Sen de iyisindir umarım. Asıl ben teşekkür ederim.
İyi hocam. Çok sağ olun. Gelecek sezonun çalışmalarına başlayacaksınız hocam. Ee, pazartesi başlayacağınızı söylemiştiniz hatta.
Evet.
Ee, bu bağlamda şunu sormak istiyorum. Takıma bu sezon kaç oyuncu transfer edildi veya takım direkt geçen sezonki gibi e, korundu mu? Yeni sezonda takımda kimler var acaba?
Şimdi e, dört tane sporcumuzla biz yollarımızı ayırdık. E, en önemlisi tabii ki Özgür Gürbulak'la ayırdık e, yollarımızı. Ondan sonra Bulut Kodal. Bulut Kodal maalesef şimdi Paralimpik Komitesi bir e, şey açıkladı. Yani e, kod, yani özellikle dört buçuk puanların minimum engellerin Paralimpik kodlarına uymadığı sebebiyle bu sporcuların lisanslarını Paralimpik için, e, oyunlar için iptal etti. E, kendi adlarına doğru bir karar fakat e, diyorum ya, biz de o sebeple Bulut'a yaklaşık iki senedir e, uluslararası puan çıkaramamıştık. Uluslararası lisansını çıkaramamıştık ve Avrupa Kupalarında oynamıyordu. O sebeple e, Bulut'un da hem de e, kariyeriyle oynamamak için ve kariyerini daha iyi bir yere götürmek için, çünkü biz de oynayamayacak, biz de zaten <clears throat> bütçe bir bütçe kısıtlamasındayız. O sebeple onu Almanya'ya gönderdik. İnşallah bugün yarın işlemleri bitmek üzere. Almanya Köln ninety niners'la oynayacak. Almanya'da sağlamlar da oynayabiliyor. Orada öyle bir şey var. Biz de ne olacağını bilmediğimiz için e, o sebeple Bulut'la da yolumuzu ayırdık. E, Gökhan, Gökhan Coşkun'la ayrıldık ve Murat Arslanoğlu'yla ayrıldık. Bu sene, e, geçen sene biliyorsunuz Enes hakikaten çok ciddi bir performans ivmesi gösterdi. Her şeyiyle mükemmel bir e, sporcu örneği bizim için. E, Enes'in Enes'in biraz daha önünü açmak için e, ve e, Enes gibi daha genç sporculara yer vermek için e, Halil İbrahim Bağlı vardı. E, Türk Sağlık Kuvvetleri'nde oynuyordu. İzmir, İzmir, ondan sonra işte Balıkesir'de oynamış bir sporcu. Genç milli Enes'le beraber Avrupa şampiyonu ve dünya dünyada derece almış bir sporcu. E, onu transfer ettik. Ondan sonra e, Mustafa Muhittinoğlu yine Türk Sağlık Kuvvetleri'nden genç, e, çok e, yetenekli, çok karakterli, önemli bir oyuncu. Onu da transfer ettik. Şu anda bitmek üzere. Ve yine beraber kupa, kupayı e, kazandığımız e, şeyde Toulouse'da Bülent Yılmaz Beşiktaşlı, Beşiktaş'ta oynayan o transferi bitirdik ve en sonunda bizim ilk kurulduğumuz sene belki biliyorsunuzdur Kaptan Aytaç'ımız vardı.
E, çok iyi bir Galatasaray'dır. Hep hep de e, istemişti yani jübilemi ben sizde yapmak istiyorum diye. Yani bence bir beş altı sene daha oynar, çok güçlü bir dört puan ve çok tecrübeli. Biz de onu hem hem e, renkleriyle, sevdiği renklerle hem de e, takımımızın da ihtiyacı vardı. En son onu da transfer ettik. Şu anda e, elbette şeyi unutmamak lazım. Yani İsmail Ar, e, Fikri Gündoğdu, ondan sonra Maşide Cesur, geçen senenin en önemli işte e, düşük puanlı oyuncuları.
Evet.
E, özellikle hem hem tecrübe hem hayat e, yaşantıları, sportif yaşantıları. E, bu sene çünkü bir projeye başlayacağız umarım, eğer bir aksilik olmazsa. E, yaklaşık bir on beş yirmi tane e, alt altyapı çocukla beraber, engel çocukla beraber altyapı kuracağız. Ve e, şu anda da bayağı ilerledi şey, proje, her şeyiyle beraber. E, on, onlarla beraber bu, bu sporcuların e, örnek alacakları, ondan sonra onlara e, işte e, ömür boyu yetecek tecrübeyi aktarabilecek sporcularımızla beraber bir de böyle projemiz var. Yani benim asıl hedefim inşallah başarabilirsem, çünkü artık e, şeyle beraber e, neden ona işte sürekli transfer, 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 herhangi bir gelir olmadan bir de e, işte euro ve döviz bu kadar artmışken bir yabancı sporcularla destekleyerek artık e, bir kupa kovalamak gerçekten çok çok zor.
Evet.
E, iki sene öncesine göre yüzde altmış yetmiş gerisindeyiz şeyin, Avrupa'nın. E, benim asıl hedefim, bizim asıl hedefimiz beş sene içerisinde bu yetiştirdiğimiz sporcularla yine aynı başarıları, aynı büyük başarıları yaşamak.